Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'da volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında 4 hisseye 15 gün süreyle önleyici tedbir uygulanacağı açıklandı. Hisselere geldiğimiz zaman Garanti Yatırım Ortaklığı volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında 11. ayın 4 ile 11. ayın 18'i arasında tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecek. Rodrigo Tekstil 11. ayın 4 ile 11. ayın 18'i arasında kadar, yani 11. ayın 4 ile 11. ayın 8'ine kadar tek fiyat işlem yöntemiyle işlem görecek. Tekrardan Global Yatırım Holding 11. ayın 4'ünden 11. ayın 18'ine kadar brüt takası işlemi uygulanacak arkadaşlar volatilite bazlı tedbir sisteminde. Link bilgisayara geldiğimiz zaman 11. ayın 4'ünden 11. ayın 18'ine kadar da brüt takas uygulanacağı duyuruldu. Tekrardan hisse senetlerini saymak gerekirse şöyle söyleyelim. Garanti Yatırım Ortaklığı ve Rodrigo Yatırım Ortaklığı'nda 11. ayın 4'ünden 11. ayın 18'ine kadar tek fiyat işlem yöntemi. Global Yatırım Holding ve Link Bilgisayar'da da 11. ayın 4'ünden 11. ayın 18'ine kadar brüt takas uygulanacağı duyuruldu. Sizin de bilginiz olsun. Zaten kamu aydınlatma platformunda daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.